Şimdi o ailelere doğru gidiyoruz. Burası Adana Yüreğir ve 19 Mayıs Mahallesi yolu. Buradan aynı zamanda Ali Hocalı Köyü yolun, yani Ali Hocalı Köyü'ne gidiliyor. Burası da aynı zamanda Ali Hocalı Köyü yolu oluyor. Hep soruyorlar nerede bu, neresi gerçekten burası Adana mı veya Türkiye mi diye soruyorlar. Böylece bu videoda da tam olarak çıkmış oldu neresi olduğu. İstediğiniz zaman buraları ziyaret edip hayrınızı yapabilirsiniz. Çünkü buranın gerçekten ihtiyacı var. Bu mahalleler olduğu gibi bu şekilde zaten. Burası tam olarak nasıl geliniyor buraya? Hilton'u geçtikten sonra sanayi bölgesine doğru dönen yol var. Oradan dönüyorsunuz. Direkt bu yoldan devam ediyorsunuz. Zaten karşınıza çıkacaktır evler yavaş yavaş. Şimdi Adana'nın Ali Hocalı yolu köyü üzerindeyiz. Yerleşim yeri olan çadırlar var. Çadırlara ayakkabı bıraktık bugün. Yarın devam edeceğiz. Çocuklar elimizden geldikçe vermeye çalışıyoruz ama şurayı da göster bak, çamurun içindeler. Mecbur yaşam şartları bu şekilde. Bugün ayakkabı dağıtımına devam edeceğiz akşama kadar. Tabii ki sadece çadırlara değil, zor durumdaki olan evlere de götüreceğiz. Videoları da takip edin.
Hasan sen de bak kutulara. Emre sen de bak.
Evet, onun iplerini bağlarsın, tamam mı?
İplerini bağlayalım ona.
Hangisi? Onlara sonra gelecek. Ha bunlar, evet bunlar olur. Büyük olan büyük olan da o ya.
قول 40 40.
Oldu mu? Evet, onun iplerini de bağlarsın, tamam mı?
Evet, ipleri içinde, tamam mı?
Hadi hayırlı olsun.
Yok. 12 yok.
Al. Bunu oraya götür. Al. Al, ver onu.
Onu giy giy. Kaç numara bunlar ya? Kaç numara?
Bunun üstüne yazmışlar da ben anlamadım.
Meratna khala. Tamam sen vurgun.
O tamam. Çıkart ayakkabısını hemen giydir bunu. Kimin çocuğu bu?
Bu senin.
Senin? <laughs> Senin. Al. Al giydir hemen.
Hemen giydir yalla.
Giydir.
Cukri ki kaçarız.
32.
İçer çağrı kaçarız.
Tamam. İpleri de burada.
Saçı kanıyor. Tamam.
Büyük mü küçük mü?
Ha, tamam. Yalla küçük küçük.
Evet, onun iplerini bağlarsın, tamam mı?
İplerini bağlayalım ona. Bunları abi.
Hangisi? Onlara sonuna gelecek. Ha bunlar, evet bunlar olur. Sen kaç numara giyiyorsun canım?
Aynı ona aynı.
10 görünmez. 32 falan olur genelde.
Kaç?
Kaydediyorum
Aynen direkt gönder, yok direkt.
Paylaşayım direkt.
Tamam aynen.
Paylaş. Oldu mu ablası?
Şöyle göster, İlknur giydir. Büyük mü?
Yok büyük.
Tamam getir.
Bir numara.
Kaçmış bu?
26 galiba.
Evet. Yeşilbağlar Mahallesi'ndeyiz şimdi. Buradaki arka tarafı gösteren sen. Buradaki evde 20 kişi yaşıyor. Buradaki çocuklara elimizden geldikçe zaten her gelen olan bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Şimdi ayakkabıları veriyorum. Çünkü hep yalın ayaklar. Göster en son şurayı. Şöyle göster.
Buna göre yok mu o gün abi?
Aşağı. Onu da halledeceğiz. Bir dakika canım.
Bir tane daha 36.
Buradan sonra Seyfettin ve Muhammed'in yanına gideceğiz. Balık, kelebek hastası olan çocuklar, kelebek çocuklarımızın yanına gideceğiz. Oradan devam edeceğiz. Bu kaç numara giyiyor? Gülbahar?
Efendim?
Kaç numara giyiyor?
38.
38, 29 hangisi? Tamam. Ha, bu 28. O 29. Tamam.
Tamam, onu göreceğim. Tamam.
Bak terliğini indirdi, ayakkabını indirdi geldi.
Yok, hiç gerek yok, vermeyeceğim. Bu çocuk kaç giyiyordur sizce? Bu çocuk kaç numara giyiyor? Bu kimin çocuğu?
28.
Kimin çocuğu bu?
Benim kardeşim.
Kardeşin mi o?
Evet.
O senin annen mi?
Evet.
Ha.
روح يلا.